Biri finalist olacak. Şimdi izleyeceğiz. otuzar parçaları var bu sefer. Arkadaşlar düzeneyi tutabilirsiniz. Düdükle başlıyoruz. Hazır. Hatırlatalım, İbrahim ilk finalist. Şimdi Serkan mı, Serkay mı? İkinci finalist olacak. Atma oyununda seramik kıracak. otuz parçaları var. Şu anda Serkay önde. Kule yapmaları gereken, üst üste koymaları gereken otuz parça var. Denge daha önemli şimdi. Final etabında İbrahim'in rakibi kim olacak? Bitti. Serkan'ınkinin dengesi bozuldu. Bir, iki, bitiremedi. Devam ediyor yarışmacılar. Ah. Yarışmacılar üçe kadar saydığımız süre esnasında dengede tutamadı. Daha doğrusu Serkay tutamadı. Yarışmacılar acele etmek zorunda. Aynı zamanda dengeli olmak zorunda da. İbrahim'in rakibi kim olacak final etabında? Yere düşen parçalar Serkay'ı zorluyor. Serkay devirdi, dengesini bozdu, devirdi. Serkan avantajlı taraf. Serkan avantajlı taraf, Serkay da geliyor. Serkan bitirmek üzere.
Bitti.
Serkan bitirdi. Serkan kazandı. Yes! İbrahim'in final etabındaki rakibi Serkan oldu.